Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ablamın isim takma saymasını dinleyeceğiz. Başla.
Ya.
Başla başla.
Tamam. Arkadaşlar ateşin ismi Lave.
Arkadaşlar çok komik isimler. <laughs>
Dumanın ismi Mel. Rüzgarın ismi Su. Arkadaşlar biraz çok tatlı. Uzununa esinti Dore.
Arkadaşlar ben Ejder.
Rüzgar Mani, Pet, Lara, Ahmet, Memo, Rap, Nil, Ogin, No, Dondurma,
Dondurma ne lan?
Dondurma, Memo ve Love.
Ya çok... Hadi be sen de bir...
Arkadaşlar şimdi ben savaşmayı.
Abla benim bir tek bundan savaşma hakkım kaldı. Benim bir tek bak bunlardan savaşma hakkım kaldı. Diğerlerinden yok. Bitirdim. 3 tane vardı. Hepsini kullandım.
Dragon Mani de yüklenmiş.
Ha, güzel mi? Ama tek yani. Hemen. Neyi sileceksin? Neden? W butterfly. 2300.
Elhamdülillah.
Abla sen başka ejderha. Abla sen kullandığı ejderhaları yükselt. Keşke köylülerini almasaydım. Kilo ya çok kötü. Tek yedi. Ara ben. Arkadaşlar şunu yok etmek için birlikte atamaz. Butterfly. Bu arada bu beni alır.
Ben bir kez daha savaş.
Ben savaşacağım şu an. Bu arada ben bunu alırım çok rahat. Vursun. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hadi pramala. Hadi. Böyle gidersin. Anca ikilersin. Hadi bakalım. Abla. For you butterfly. Victory. Victory. Yaşak ejder güçlü. Yaşaktan sonra o ejderha. Bu ejderha uha guhuda. Ama su güçlü. Bakın bu gosla bak. Ekstra bir tek şu özelliği var. Su.
Oha bunlar çok.
Ne? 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 Ya. Biraz. Bana neden vurdun? Iskaladın bile. Ne yapıyorsun? Tamam ıskaladım. Arkadaşlar ablama yardım etmek gerekiyor. Çok oluyor. Evet. Böyle olma. Değil. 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 Ha, bu adam sen hemen vurmaya çalış. Bekle bekle. Sen beni vur. Ya. Aa, mükemmel vurmaya çalışma.
Mükemmel.
Ay yenildin. Hemen vurma. Aa, ne yapıyorsun? Abla. Sıra hep orada gelmiyor. Aa. Bekle bekle. Bu maçı sana almalıyım. Yendik.
Anne tamam.
Daha yenmedik, daha yenmedik. Abi yenik, yenik, abi yenik. Verseydin yenmiştik. Yenildik ki. Ona vurarak bir tane alsa 50. Güzel olur. Eee, hadi. Herkes var. Aha! Yendik.
Ya ben okuyacağım bunu. Saat ayaklarım yedi gitme.
Arkadaşlar benim sayemde yendi. <laughs>
Alışveriş etmeyi
Bu arada bu yüzden çok güçsüz lan. Neden manager bu arada güçsüz? Güçsüz.
Fazla güçlü mü? Bu ne biçim ejder? Arkadaşlar Neden bunu dediğim? Oh my god. Onda asır asır lek. Tipsiz. Tipsiz diyeceğim ama. Adam da tipsizmiş.
Ya o zaman.
<laughs> Şaman. Aman hiç kuşlu ha. Bir dakika o kadar kuşla. Bu bile şunun ne işi? Ne şöyle? Vayım kafası. Abla ben saldırı yapıyorum. Çok güçlü. Çok güçlü olamaz. Ne yapacağım? Çok güçlü. Aa, çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlü. Ne yapacağım? Hayır. Evet, kolaycı kolaycı. Bala bala bala. En güçlü sandım inşallah geldi. Ne biçim bir şey ama. Butterfly. About you. Arkadaşlar winner, chicken, winner, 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 chicken, winner. And about you. Da da. Du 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 du. Düştüm ben mahpus. Kanlarından dert veren çok olur. Düştüm çok olur.
Nasıl yapayım? Tatlı.
Ama sen her şeyi tatlı diyorsun. Düştüm. Oha fıl fıl. Valla apa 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 bana 3000 TL versene apa. Fıl. Fılı ilk yakaladım. Wow. Wow. Fire la. Neden? Oh, you butterfly.
Abi sen şu an kimle savaşıyorsun? Hadi fil ölene kadar bütün mumlu fla. Onu. Tamam. Esme. Kıskanma. Ama neyse. Şimdi full kablesi bulacağız. Full kablesi. Bu arada şu tek yedi dermayın. Ben full kablesi kazanacağım. Hadi hadi. Yalnızca olmasam sonra tutmaz. Ne haklı. Çok var, sen bayağı yap. Baya. Ya. Arkadaşlar like, kanala abone olmayı, bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer bölümde görüşürüz. Hepinize.